Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, bugün Allah Aşkını Seçenler serimizin yeni bir bölümüyle sizlerle beraberiz inşallah. Bu bölümümüzde de bir konuğumuz var. İmam Busiri. Bakalım bu zat kimmiş? Hem onu tanıyacağız hem de bu güzel sohbeti biiznillah işlemeye gayret edeceğiz. Kıymetli dostlarım, sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve beğenilerle bizlere destek olmayı da lütfen unutmayın inşallah. O zaman hazır isek ya Allah Bismillah diyerekten İmam Busiri sizlerle. Sanki bir mavi cennet bugün başımda sema, alemde aşıklara ben hayranım daima. Aşıklar nelere kadir oluyor ve nasıl bir devlete eriyor şimdi göreceksiniz. İlahi aşkın çırasına yanan ve Muhammedi sevdalarla buhurdanlar gibi tütenlerden birisi de İmam Busiri Hazretleri'dir. 1212 senesinde Mısır'da Busayr şehrinde dünya bahçesine geldi. Dünya Gülistan'ına gelenler ne kadar çoktur da onun gibi yananlar azdır. Zaten yüce dağların başı hep dumanlı olur. Allah ve Resulünün aşkına pervane kesilenlerin de başına nice dumanlar çöker. Hatta ben Allah Teala'yı seviyorum diyen bir sahabiye varlığın nuru Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o halde başına yağacak belalara hazır ol buyurmuşlardır. Seviyorum demek kolay. Sevgiliden geleceklere katlanmak zordur. İnsanı imtihan süzgecinden geçirmeden inci saraylara kondurmazlar. İşte İmam Busiri Kuddise Sirruh çetin bir imtihana tabi tutulmuştu. Gönlünde aşk ırmaklarının çağladığı bu adam zayıf, ince ve nazik bir yaratılışa sahip idi. Hayatı çileler, elemler, sıkıntılar içinde geçiyordu. Ömrünün sonlarına doğru daha büyük bir felaket gelip onu buldu.
Kanadı kırık kuşu avlamak kolaydır. Saadet tuzağına şahin düşürmek de hünerli avcıların işidir. Artık onun ne kanadı ve ne de eli tutuyordu. İmam Hazretleri felç olmuştu. Can ipine düğüm vuran kudret eli onu ölüler gibi yatağa bağlamıştı. Güller arasında nazla safa ile ömür süren dilberler hastayı hicranın halinden ne bilir ki? Suyun bile uyuduğu olur fakat gönül derdi çekenler uyuyamazlar. Bu sebeple Busiri'nin gönül kuşu da susmak bilmiyordu. Seher vakti dal üstünde öten nazlı kuşlar misali Rabbi Kerim'ine yalvarıyor, şiirler yazıyordu. Nebiler Sultanını vesile ederek de şifa istiyordu. Kapısında boyun büktüğü sultan büyük, şefaatçi kıldığı da alemde bir taneydi. Kainatın efendisini med'ü sena eden meşhur şiirini bu ızdıraplı yani felç olduğu günlerde yazmıştı. Aşk bahçelere baharlar hediye ettiği gibi ona da elbet bir saadet salkımı hediye edecekti. Bu aşkla, bu şevkle, bu iman ve bu ihlasla Allah'ın aziz ve nazlı nebisini sena ediyordu. Arşa kanatlanan şiirler birer gün görmemiş gibi inci gibi pırıl pırıl dudaklarından dökülüyordu. Gönlü şu anda bir şuride bülbül oluvermişti. Fakan nebiyyine fi halqin ve fi hulukin ve lem yudanuhu fi ilmin ve la keremin. Güzellikte ve güzel huyda bütün peygamberlere tevafuk etmiştir. İlim ve kerem itibari ile ise onlar buna yanaşamamışlar dahi. Nasara'nın Hazreti İsa hakkında söylediklerini bırak da onun şanı şerefinde ve uluvvi kadrinde ne söylersen söyle. Onun zatına istediğin kadar şeref, onun yüce kadrine dilediğin kadar azamet izafe et, azdır. Çünkü Resul-i Zişan'ın fazilet ve kemaline bir had yoktur ki insan dile getirebilsin. İlmin onun hakkında söyleyeceği o beşerdir fakat bütün yaratılmışların en hayırlısı ve afzalıdır. Ve keyfe yudriku hakiketuhu kavmun niyamun tesellev anhu bil hulumi.
Ömürlerini rüyalarla teselli olmakta geçiren uykudaki insanlar onun hakikatini nasıl idrak edebilirlerdi ki? Çünkü o fazilet güneşidir. Diğer peygamberler ise güneş batınca karanlıkta insanlara pırıltısını gösteren yıllar gibidir. Egrim bi halqi nebiyyin zanehu hulukun bil husni müştemilun bil bişri müttesimi. Güzel ahlakın kendisini süslediği Nebi-i Zişan'ın yaratılışı Allah'ın ne büyük ikramıdır. Güzellik onu bürümüş ve güzel yüz ona nişan olmuştur. İmam Busiri Kuddise Sirruh ölü gibi yatakta upuzun yatarken işte bu gönül yakıcı ve ruha sefa verici kasideyi yazabilmişti. Izdırabı büyüktü, aşkı da o nispette büyük idi. Muzdarip bir halde az sonra uykuya daldı. Ne kadar uyudu bilinmez, saadet dolu bir rüya gördü. İki cihanın güneşi ve mahşer meclisinin seyyidi Cenab-ı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem karşısında duruyor. Ona cennet tebessümleriyle nazar ediyordu. Subhanallah. Yazdığı kasideyi kendilerine okumasını emir buyurdular. Busiri Nebiler Sultanı'nın mübarek huzurunda kasidesini tane tane okudu. Kainatın nuru ve Allah'ın şerefli Resulü bu aşk tüten ve gönül denizinden taşan kasideyi çok beğendiler. O kadar o kadar ki giydikleri hırkasını çıkarıp al bunu giy ve selamet bul dediler. Bizden sana armağandır. Subhanallah. Sonra da onun bedeninin felçli ve hasta yerlerini mübarek elleriyle gülleri okşar gibi okşadılar ve gözden silindiler. İmam Busiri Hazretleri az sonra gözlerini açtı ve bir ok gibi yataktan fırladı. Ölü bedenine yeniden can gelmiş, felçten ve ızdıraptan eser kalmamıştı bile. Sanki kuşlar gibiydi. Mecnun gelincik yanaklı Leyla'ya kavuşsa bu kadar sevinemezdi. Fakat daha da acayibi peygamberler peygamberinin mübarek hırkası üzerindeydi. Subhanallah. Derhal mukaddes hırkayı öpüp yüzüne gözüne sürdü ve çığlığı bastı. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Senin lütfuna mazhar olmak ne devlettir.
Ve hemen abdest alıp sabah namazını kılmak üzere evden dışarı çıktı. Yolları eline dolayıp gitmedeydi. Buna gitmek mi, uçmak mı demek lazım. Kınalı keklikler kadar hafiflemişti. O büyük sevinç ve saadetle giderken yoluna Allah Teala'nın veli kullarından biri çıktı ve dedi ki: Ey Busiri, gönlün şad olsun, devlet senin, nimet senin, o kasideyi biz de dinlemek isteriz dediler. İmamın dudakları bir yay gibi gerildi. Apak gönlü dedi, benim birçok kasidem vardır. Hepsini de insanlardan niceleri bilir. Sen hangisini okumamı istersin? O güzel veli yanağına tombul bir gülücük kondurup dedi ki, kimsenin bilmediği ancak bu gece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e okuduğun ve onun lütfuna mazhar olduğun kasideyi dinlemek istiyorum dediler. A iki gözüm, ben o kasideyi henüz hiç kimseye okumadım. Sen nereden ve nasıl biliyorsun dediler. Bu gece olanları inkar mı edeceksin? Sen devlet topunu çeldin. Hastalığın şifa buldu. En güzeli de Nebi Zişan'ın hırkasını sana armağan etmesidir. Alemde kim vardır ki böyle bir bayram yaşasın? Subhanallah. Evet, doğru biliyorsunuz. Bu gece benim bahtıma gün doğdu. Allah'ın Resulü'nü rüyada gördüm ve şifa buldum dediler. İmam Busiri'nin dudağının mercanı öyle bir bal akıtmıştı ki böylesi peteklerde bulunmaz. Rahmet Nebi onu hazla dinlediler ve hırkayı saadetlerini ona ebediyet armağanı olarak verdiler. Bu sebeple adı geçen kasideye Kaside-i Bürde denilmiştir dostlar. Yine zamanın vezirlerinden Bahaettin İmam Busiri'yi tebrik edip kasidenin tamamını ayakta dinledi. Aynı kaside hastalara okununca şifa bulanlar dahi oldu. İşte yüce arşın üzerine bir çiğ tanesi gibi düşen şiir. Arşın sahibi Resul-i Ekrem'ini bu türlü seven ve sena eden bir kulu mahrum bırakır mıydı? Aşk budur. Yanmada derman budur. Onların sırrına hiç kimseler vakıf olamaz. Busiri Hazretleri 1295 senesinde İskenderiye ötelere kanat açtı.
Kabri İmam Şafii Hazretlerinin kabrine komşudur. Aşk baharlara güller hediye eder demiştik. Alemde aşkın ulaşamayacağı yer yoktur. Ne var ki gerçek aşıklar o kadar çok değiller. Günümüzde insanların yediği içtiği sanki aşktır. Şarkılar, türküler ve daha neler neler. Aslında bunlar aşk değil, saçma sapan bir sevdadır. Öyle olduğu için de kimse muradına eremiyor. Sonu ya intihar ya da bir başka felaket oluyor. Cenab-ı Mevlana söylesin. O söylerse hikmetle söyler. Aşıkların sevinci ve gamı Allah'tır. Onların el emeği ve ücretleri de yine O'dur demiş. Her kim de güzel Allah'tan başkasına bir aşk varsa o aşk şeker yemek kadar tatlı bile olsa yine can çekişmektir demiştir. Evet, bir faniyi insan ne kadar üstün bir aşkla sevse de sonunda ondan ayrılacaktır. Ama Allah aşkı öyle mi? Peygamber aşkı öyle mi? Bu aşk ölüleri diriltir. Nebi-i Muhterem Aleyhisselatu Vesselam'ın fazlını dile getiren şiirler aynı zamanda bir zikirdir dostlar. Ona salat selam okumak nasıl sevapsa onu metheden şiirler de aynen bu şekildedir. Ey eli kalem tutanlar, ömrünüzde ona ayıracağınız günler de olsun. Çünkü o aşıklarını mahrum bırakmaz. Adı güzel Yusuf, Muhammed'le aşka yol, Hakk'a ulaşmak için bilmiyorum başka yol demişler. Şu gönül parlatıcı mısralar Busiri Hazretlerinin Kur'an ayetlerinin deniz dalgaları gibi birbirini destekleyen manaları vardır. Fakat onlar güzellik ve değer bakımından denizin cevherinden daha üstündür. Kur'an ayetlerinin olağanüstülüklerini saymakla bitmez ve çok okumakla bıkıp usanılmaz demiş İmam Busiri. Kur'an okuyanın gözü ve gönlü onunla tatmin olmuştur. Onu okuyana dedim ki Allah'ın ipi olan Kur'an sayesinde isteğine ulaşsın. Artık ona sımsıkı sarıl. Eğer onu lezza ateşinin hareketinden korktuğu için okursan, yani cehennemden korktuğun için okursan, onun serin suyuyla cehennem ateşini söndürürsün demiş İmam Busiri Hazretleri.
Kur'an ayetleri Havz-ı Kevser gibidir. Günahkarlar ona kömür gibi simsiyah girseler dahi yüzleri akpak olarak çıkarlar demiştir. Onlar sırat ve terazi gibi dosdoğrudurlar. İnsanlar arasında onun gösterdiği adaletin dışında bir adalet sürekli değildir demiş İmam Busiri Hazretleri. Allah Azze ve Celle ondan razı olsun. Evet kıymetli dostlar, bugünkü Allah Aşkını Seçenler bölümümüzün konuğu ve aynı zamanda sohbetimizin konusu İmam Busiri Hazretleri'ydi. Mevla Teala o bilinci bizlere idrak etmeyi ve yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli dostlarım, sizlerden ricam bu bölümlerimizi lütfen sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın inşallah. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, beğenilerle, yorumlarla, paylaşımlarla bizlere destek olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Tüm bölümlerimize videolar ve oynatma listeleri bölümünden ulaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Mevla Teala cümlenizden razı olsun. Kıymetli dostlar, ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.